Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kremalı tiramisu yapıyorum. Öncelikle kremasını hazırlayacağız. Labne peynirli. Bunun malzemelerini söylüyorum. üç su bardağı sütü koydum ve yarım su bardağı daha koyacağım. Toplamda yedi yüz milim süt kullanmış oluyoruz. üç buçuk su bardağı süt kullanmış oluyoruz bu bardakla. Bu bardağımın ölçüsü iki yüz milim. Aynı bardakla ölçüsü. Bir su bardağından iki parmak eksik şeker. Labne peyniri kullanacağımız için bu kadar şeker kullanıyoruz. Ve iki yemek kaşığı bu şekilde te-, hafif tepeli nişasta, mısır ya da buğday. Aynı şekilde iki yemek kaşığı un. Gördüğünüz gibi. Bu da aynı şekilde tepeliydi. Ve yarım paket labne peyniri kullanacağız. Tepeleme bir yemek kaşığı. Öncelikle bu malzemelerimizi ocağı açmadan güzelce karıştıralım. Ve bir paket vanilya kullanacağız. Öncelikle bunları güzelce karıştıralım. Şimdi artık ocağımı açıyorum. Yüksek ayarda. Karıştıra karıştıra kar-, pişireceğiz artık. Kaynayana kadar karıştırmayı hiç bırakmıyoruz. Gibi kaynamaya başladı. Ocağımı orta ateşe aldım. Karıştırmayı hiç bırakmadım. Ve bu şekilde kaynatıyorum. Gördüğünüz gibi. En az iki dakika kaynayan şekilde, e, bu şekilde devam edeceğiz. Kaynatacağız yani. Unun ve nişastanın kokusu çıkması lazım. Karıştırmayı hiç bırakmayın. Kremam artık pişti. Ocağımı kapatmıştım. Şimdi artık bu şekilde cam kaseye boşaltacağım. Daha hızlı soğusun diye. Ben tiramisu'mu bu şekilde boton kalıpta yapacağım. İki tane gördüğünüz gibi sere kağıdını bu şekilde, e, katladım. Ve boton kalıbıma yerleştiriyorum. Bu şekilde.
Güzelce yerleştiriyoruz. Kalıbımız bu şekilde hazır. Ve yeterince e, kedi dili bisküvi kullanacağız. Kalıbımızı kenara koyabiliriz. Şimdi kahve sosumu hazırlıyorum. Bir buçuk yemek kaşığı e, granül kahve kullanacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve iki yemek kaşığı şeker kullanacağım. Şekeri de koyabiliriz. Ve sıcak suyumu getireceğim. iki yüz milimlik bir su bardağıyla e, sıcak su koyuyorum, bir su bardağı. Ve kahvemi güzelce eritiyorum. Aynı bardakla ölçerek bir su bardağı da süt, yar-, yarım su bardağını koymuştum. Dilerseniz sizler üçü bir arada kahvede kullanabilirsiniz ya da bu şekilde de yapabilirsiniz. Kahveli sosumuz da hazır. Şimdi kremamı güzelce karıştıracağım. Kahveli sosumuz hazır artık. Ve kremamızı güzelce karıştıralım mikserle. Benim bu paketim yüz yetmiş beş gram. En az yüz gramını kullanacağım. Gördüğünüz gibi. Burasını da alıyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar bıraktım. Yani yüz gram labne peyniri kullanmış olduk. Ve şimdi içerisine vanilyayı koyuyorum. Mikserle karıştıracağımız için güzel pürüzsüz bir kıvam alacak. Önce düşük devirde karıştırıyorum. Sonra yükseltiyorum.
iki dakika karıştırdım. Bu şekilde ipek gibi oldu gördüğünüz gibi. Kıvamı çok harika. Kremamız artık hazır. Şimdi tiramisu'muzu yapmaya başlayabiliriz. Şimdi kedi dili bisküvilerimizi hızlı olacak şekilde fazla durdurmadan alıyoruz. Ve sırasıyla diziyoruz. Şekerli kısmı üst kısmına getirin. Şimdi kremamızdan koyuyoruz. Ve güzelce yayıyoruz. Tekrar ikinci katı aynı şekilde yapıyoruz. Bisküvilerimizi süte batırıp şekerli kısmı tekrar altına gelecek şekilde.
Ucundan bu şekilde biraz kırıyorum. Benim, benim boton kalıbım bu şekilde uzunlukta. Şimdi tekrar yine krema koyuyoruz. Şimdi kalan kremamın hepsini koyuyorum. Kremayı ikiye ayırmıştım. Ve güzelce düzleyeceğim şimdi. Şimdi artık son katını kedi dili bisküvi koyuyoruz. Artık son katımızı da döşedik. Bütün katlarımızı döşedik. üç katlı olmuş oldu. Toplamda üç, altı tane. Bir de bu şekilde koyduk, koyduğumuz için dokuz tane.
Sıra, bir sıra dokuz tane e, kedi dili bisküvi kullanmış olduk. yirmi yedi tane bisküvi kullanmış olduk, kedi dili bisküvi. Şimdi bu şekilde kenar kısmını önce kapatıyoruz. Ardından bu şekilde ve diğer tarafına ve bu şekilde buzdolabına soğumaya bırakıyoruz artık. Benim tiramisum soğudu. Ben bir gün beklettim. Şimdi artık kalıbımızdan çıkartacağız. Çok güzel donmuş. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok güzel olmuş. Şimdi üzerine e, kakao serpeceğiz. Gördüğünüz gibi pastam bu şekilde. Çok güzel oldu. Ve iç dokusu da bu şekilde. Kestikten sonra servis yapıldığı zaman bu şekilde oluyor. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı beğenip paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri de açmayı unutmayın. Zil işaretine tıkladıktan sonra üçüncü işareti tümünü diye işaretleyin. O zaman yeni videolarda her yaptığımda size bildiri gelecektir. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Bunu da söylemek istedim.
İnşallah yapar denersiniz. Benim bugünlük tarifim bu kadar. Şimdiden yapıp deneyenlere afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.